Günaydın, herkese merhaba. Ben Buğra. Saat şu an sabah altı falan. Ben beş buçuk gibi uyandım. Odamı falan topladım. Şimdi bir duşa gireceğim, tıraş olacağım. Sonra çıtır biraz ders çalışacağım. Ondan sonra Mukaddes'e özel ders vermeye gideceğim. Ondan sonra bir arkadaşımla falan buluşacağım. Yapacağım yani bugün bir şeyler. Belki video çekerim, belki çekmem, emin değilim. Böyle bir günaydınlar diyeyim hepinize, eğer çekersem devamı gelirse. <laughs> Bence bu videonun devamı gelmeyecek ama eğer gelirse de gelmiş olur. Şu an izliyor olursunuz. Ama bence gelmeyecek. Ama gelebilir yani. Sağım solum belli olmaz benim.
Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Büyüyünce bozuluyor. Ne desem olmuyor. Sabrımı artık zorluyor. Aşkından bıktım, kalemi kırdım. Mecburen şöyle birkaç cümle. Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Anlayan anlar. Yaz yaz yalanıyla yaşayansan sonun olmaz. Taşlar tene gelse cana değmez, bizi bozmaz. Birleşiriz biz estiği yerden, gürleşiriz biz kestiğin yerden. Yanlışa dur demeyi öğrendik eskilerden. Biz yazdık yine biz bozduk, sınırı çizdik bize de uyduysa. Şu dur demeyi öğrendik eskilerden. Biz yazdık yine biz bozduk, sınırı çizdik bize de uyduysa. Çak çak diyoruz ben diyene, vah vah. Herkes duysun, biz buradayız ve de durmayız, durmayız. Biz yazdık yine biz bozduk, sınırı çizdik bize de uyduysa. Çak çak diyoruz ben diyene, vah vah diyoruz bilmeyene. Denenmişi denemek yok hiç olmadı kitabımda. Olduramazsın Süpermen olsan toplayamazsın. Denenmişi denemek yok hiç olmadı kitabımda. Olduramazsın. Senin kırık sandığın bu kalbi çoktan uçurdum, durduramazsın. Zor.
Hiç olmadı kitabımda, olduramazsın. Nasıl bir düşmek bu böyle gözden, süpermen olsan toplayamazsın. Denen tamam anladık, sevgilin var, sevgi gösterisi bir yere kadar. Göstere göstere bir hal oldu, herkesin içinde sevgiye boğdun. Sarmaşalaşarlar, herkes seni izler, ben diyorum ki yanımda sevgi olanlar olmayanlar kıskanırlar. Yüreği sevgiye doyanlar doymayanlar kırılırlar. Yanında sevdiği olanlar olmayanlar kıskanırlar. Yüreği sevgiye doyanlar doymayanlar kıskanırlar.
Ben duşa girdim, çıktım, sonra yemek yedim. Ve şu an ne yaşıyorum biliyor musunuz? O yemek yedikten, ama böyle normal bir yemek değil. Öküz gibi yemek yedikten sonra böyle bayılacak kadar uykunuz gelir ya. Şurada şöyle bir yatağım var. Şu an yatağın üstü <laughs> yatağın üstü berbat olabilir ama işte orada bir yatağım var, yastıklarım falan. O kadar güzel geliyor ki şu an o yatağın içine girip uyuma fikri. Ama uyumayacağız. Çok zor biliyorum ama başaracağız bunu. <laughs> Birazdan çıkacağım. Mukaddes'e ders vermeye gideceğim. Ben şu an ders vereceğim yere geldim. Ama Mukaddes'in gelmesine daha bir iki saat falan var. Hava çok soğuk bu arada. Burnum inanılmaz akıyor. <laughs> Umarım sümüğüm akmaz. <laughs> Beynime kadar çektim sümükleri, yemin ederim bak. O gelene kadar ben biraz ders çalışacağım. Bir kahve alırız. Bundan sonra çıtır ağlayarak ders çalışırız. Ne yapacağız? Senin kaderin bu, kaderin.
Cassie.
Fuck off. This is some fuck off business.
Çok soğuk. Kur'an çarpsın. Çok soğuk.
Arkadaşlar ben gene hemen bir araya gireyim. Çünkü video karışmış burada biraz sanırım. Buradan sonrası diğer gün. Ben o noktadan sonra eve gittim. Ondan sonra bayıldım falan zaten. Videonun sonrasında açıklıyorum onu. Yani kafanız karışmasın. Aynı gün değil. Burada diğer güne geçtim. <laughs> Umarım daha çok kafanız karışmadı. <laughs> Neyse, iyi seyirler. Evet, herkese merhaba. Şimdi ben bu videoyu aslında dün başlamıştım. Fakat dün çok devam ettiremedim çünkü aşırı yoruldum. Böyle mukaddese ders falan verdim. Sonra eve yürüdüm. Cart curt, yani bayağı yorucuydu. Eve geldiğimde saat dokuz buçuk on falandı. Ve pertim çıkmıştı, yani aşırı yorgundum. O yüzden eve geldikten sonra herhangi bir video çekemedim. Direkt bayıldım. Direkt bayıldım dediğimde yatış saat dokuz buçukta falan eve geldim. Yatış saat iki falan yani. O da neden biliyor musunuz? Şimdi ben abi bilmiyorum siz de böyle misiniz ama ben şimdi on iki gibi, on bir buçuk gibi falan yatağa girdim mi? Benim yatakta bir, bir buçuk saat mesaim oluyor. <laughs> Yani ben bir buçuk saat boyunca kafamda kuruyorum böyle bazı şeyleri, tamam mı? Sağa dönüyorum, sola dönüyorum, aşağı atıyorum, yukarı çıkıyorum. Yani böyle yatakta duramıyorum. Hani böyle kafam, beynimi susturamıyorum, tamam mı? Allah kahretsin, bu olaydan nefret ediyorum. Yani bunu tek ben mi yaşıyorum? Tek ben yaşamamalıyım bence bunu. Bu işkenceyi tek ben çekiyorsam çok kötü yani. <laughs> Çünkü gerçekten zor. En son böyle yatakta daralıyorum yani. Hani diğer insanlar, normal insanlar yatağa giriyor, uyuyorlar normal bir şekilde. Bense kendimi yorarak bayıltıyorum. <laughs> En son böyle düşünmekten yoruluyorum ve bayılıyorum. <laughs> Ben normal bir şekilde uyumuyorum arkadaşlar. Bayılarak uyuyorum. <laughs> Neyse, yine iyi bir boş yaptık. Devam edelim. Şimdi ben dün A V M'ye gittiğimde e, böyle bir stand vardı. Orada da bayağı uyguna kitap ve bir iki şey satıyorlardı. Bir şey aldım. Şunu aldım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gözükmüyorsa da şey, Rick and Morty şeyi, plakası, plaka mı deniyor bilmiyorum bunlara ama tablo denmeyeceğine eminim ama tablonun küçük hali gibi bir şey herhalde. Ondan aldım. Çok uygundu. yirmi beş liraya falan aldım. yirmi beş liraya falan değil, yirmi beş liraya aldım. <laughs> Ondan sonra iki, dört, beş tane falan kitap aldım. Bu, bu beş kitap ve o plaka yüz otuz beş liraya geldi galiba. Tam emin değilim. Yok, eminim. yüz otuz beş lira. <laughs> Bu arada umarım plakadır adı. Neyse, içimden plaka demek geliyor. Aldığım kitapları göstereyim size. Bir bunu aldım. Beyin Gücünü Geliştirme, Ahmet Ayhan. Yani aldığım kitapların arkasını okuyorum. Biraz da içine göz gezdiriyorum. Öyle alıyorum. Hani çok bir şey beklemiyorum bu kitaptan. Hani böyle beynim wow falan olacak değil. Ama hani ne bileyim ilgimi çekti, o yüzden okurum. Sonra bir tane de bundan aldım. Alfred Adler'in İnsan Tabiatını Tanıma.
Benim daha çok bu tarz kitaplar ilgimi çekiyor. Böyle polisiye falan asla ilgimi çekmiyor bu arada. Yani öyle polisiye romanmış. Polisiye hiçbir yerde ilgimi çekmiyor aslında. Polisiye dizileriymiş, çarpmış, çurtmuş hiçbir ilgimi çekmiyor. Aa bir tane bak size dizi önerebilirim. Hannibal. Gidin izleyin abi, harika. Polisiye tarzı tamam böyle ama yani böyle aşırı zekice yapılmış bir dizi. O yüzden yani gidin izleyin böyle. Sadece polisiye olarak bakmıyorum ona. O yüzden belki ilgimi çekmiş olabilir, bilmiyorum. Gayet güzel bir dizi. Öneririm yani bayağı. Şöyle bir Deliliğe Övgü diye bir kitap buldum. Delilik geçtiği için direkt beni böyle bir çekti içine. <laughs> Kitabı yüz metre öteden böyle hissettim. <laughs> Sonra klasik zaten Hayvan Çiftliği. Bu orijinal kitabımı bilmiyorum. Yani belki bunun orijinal kitabı da olabilir. Bu belki kısaltılmış özeti gibi bir şey de olabilir. Ya da belki de orijinalidir çünkü hiç bilmiyorum bunun hakkında. Ama Hayvan Çiftliği'ni tabii ki de duymuştum daha önce. Okumamıştım. O yüzden e, ucuzdu bayağı. Ben de aldım okurum dedim yani. Ucuz ve kitap niye almayayım? <laughs> Sonra şu Freud'un cinsellik üzerine yazdığı kitabı aldım. Bu arada bu kitabı görünce aklınıza farklı şeyler yansımasın yani. <laughs> Öyle ilk akılda canlandığı gibi bir kitap değil kesinlikle. Ya ben de çok kitabın içinde ne yazdığı hakkında bir şey bilmiyorum ama mesela arkasını böyle bir, birkaç yeri inceledim yani. Hani öyle şey bir şey yok yani arkadaşlar. Sizin böyle akılda canlandığı gibi bir şey yok yani arkadaşlar. Hiç onunla alakalı bir kitap değil. O yüzden yani bunu da okuyacağım. <laughs> Öyle yani bunu da açıklama gereksinimi duydum. <laughs> Sapık değilim. <laughs> Dünü özetleyecek olursam dün çıktım, ders çalıştım. Ondan sonra mukaddes özel ders verdim. Ondan sonra biraz kitap alışverişi ve kapanış yaptık hocam. Bugün de uyandım, kahvaltı ettim, masaya oturdum. Birazdan ders çalışmaya başlayacağım. Ama ondan önce size bir şey sormak istiyorum. Yani siz de şey hissediyor musunuz ya? Böyle hiçbir şeyden zevk alamadığınızı ya da ne bileyim sanki böyle eskisi kadar mutlu olamadığınızı ya da ne bileyim sanki hiç böyle bir daha mutlu olamayacakmış gibi. Tabii biraz abartmış olabilirim ama hani ne bileyim yani bakıyorum insanlar küçük şeylerle mutlu olabiliyor, tamam mı? Yani ne bileyim mesela bir oyun oynuyorlar, gayet mutlu oluyorlar falan filan. Ya da ne bileyim böyle acaba onlar da mutlu olduğunu mu gösteriyor? Aslında mutlu değiller mi? Bilmiyorum. Ama şimdi ben kendimi düşünüyorum ya, diyorum ki siz nasıl bununla bu kadar mutlusunuz ya? Nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsunuz? Yani ben galiba bir noktada bir yerlerde bir hata yaptım. <laughs> O şeyi kaybettim ya. Artık yani böyle tatmin olamıyorum, mutlu olamıyorum. Bok gibi bir şeye dönüştüm yani. <laughs> Bilmiyorum sonum ne olacak ama acilen bunu düzeltmem lazım. Çünkü gerçekten gidişat gidişat değil arkadaşlar. <laughs> Yani böyle neden olduğumu düşünüyorum. Bu noktaya beni getiren olayların nerede başladığını düşünüyorum. Ya büyük ihtimal bu Y K S gerçekten benden çok fazla şey kopardı. Hani sadece Y K S olarak da bakmıyorum olaya. Çünkü hani ben bu döngünün içinde bir üç dört yıldır saplandım ve orada kaldım yani. Sadece bu Y K S'den de ibaret değil. Tabii Y K S'nin yanında bir sürü şey de yaşadık. Koronaydı, depremdi, cart curt yani. Benim zaten kendi içimde yaşadığım bir sürü şey var. Ama umarım hallolur ya arkadaşlar.
Hallolur herhalde. <laughs> Hallolmazsa ne bok yiyeceğiz bilmiyorum vallahi. İyi olacak ama ya, ben hissediyorum yani her şey güzel olacak. Bu arada iki yüz kırk abonemiz oldu arkadaşlar. Yeni abone olan herkese çok teşekkür ederim. Aklımda YouTube'a dair bir sürü plan var. Tabii bunları gerçekleştirebilmem için bir zamana ihtiyacım var. Şöyle bir 1 iki ay biraz daha kanalın oturması lazım. Sonra gerçekten çok güzel planlarım var. Hem kendim için hem sizin için de çok faydalı olabilecek şeyler düşünüyorum. O yüzden umarım her şey planladığım gibi gider. Ve düşündüğüm şeyleri faaliyete dökebilirim. Bu videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Çünkü daha fazla uzarsa uzayıp gidecek. Bilmiyorum. Belki atmam bu videoyu. <laughs> Belki de atarım. Emin değilim. Söz veremiyorum. Atarsam zaten izlemiş olacaksınız. Belki buraları da kesebilirim. Çünkü saçmaladığımı hissediyorum. <laughs> Daha fazla uzatıp kendimi rezil etmeden önce bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Ders çalışmaya devam. Görüşürüz.